Kontakt lensler görme problemini düzelterek kişilerin daha net ve iyi görmesini sağlıyor. Cerrahi operasyonlara alternatif olarak sunulan kontakt lensler aynı zamanda kozmetik amaçlı olarak da kullanılıyor. Cerrahi ve kozmetik amaçlı göz lenslerini kullanmak isteyen herkesin öncelikle bir göz hekimine başvurması ve muayene sonrasında doktorun uygun görmesi ve durumunda lens kullanmaya başlaması gerekmekte. Urfanatik TV olarak Şanlıurfa'da optisyen Doğan Kızılelma'ya kontak lensler nasıl kullanılır, kontak lens takarken nelere dikkat edilmeli diye sorduk. Mikrofonumuza konuşan Doğan Kızılelma, özellikle kadınların makyaj yapmadan önce kontak lens takmaları gerektiğini ve aynı işlemin makyajdan sonra da yapılması gerektiğini söyledi. Ayrıca Kızılelma, lens takma işleminden önce ellerin antibakteriyel sıvı sabun veya pH değeri uygun bir sabunla yıkanarak temizlenmesi gerektiğini, ardından pamuklu bir bezle ellerin kurulanması gerektiğini söyledi.
Kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç parametre var. Öncelikle lensi takıp çıkarken dikkat etmemiz gereken şeyler var ve sonrasında da süre anlamında lensi kullandığımız süreye dikkat etmemiz gerekiyor. Periyodik muayenelere en fazla en geç yani yılda bir gitmek gerekiyor göz hekimine. Bunlara dikkat edeceğiz. Kullanım aşamasında dikkat etmemiz gereken şeyler, kontak lensi takmadan önce elimize antibakteriyel bir sıvı sabun olabilir veya pH değeri iyi olan bir sabunla tertemiz yıkamalıyız. Pamuklu bir bezle duruladıktan sonra lensimizi takmamız gerekiyor. Yine çıkartırken de aynı kurallara uymamız lazım. Elimizi tertemiz yıkadıktan sonra havluyla kurutup daha sonra tekrar lensi çıkarmak gerekiyor. Özellikle bayanlarda eğer bir makyaj falan yapılıyorsa mutlaka kontak lens takılmadan önce lens takılacak, sonra makyaj yapılacak. Çıkartılırken de önce makyaj temizlenecek, önce lens çıkaracak, sonra makyaj temizlenecek. Bu şekilde dikkat etmek gerekiyor.
Peki çocuklarda ve gençlerde göz lensleri kullanımı ne kadar yaygın?
Öncelikle şöyle, yani kontak lensler moda amacıyla takılan protezler değillerdir. Görmeyi düzeltmek amacıyla kullanılıyor. Kozmetik lensler de göz rengini değiştirmek için kullanılıyor. Fakat bunu göz rengini değiştirmek için bile olsa mutlaka göz doktorunun kontrolünde kullanmamız gerekiyor. Yani bir şeyi sırf modadır diye takmak çok doğru değil açıkçası.
Peki göz lenslerinin kullanımında yaşanan en yaygın sorunlar nelerdir ve siz bu sorunlara ne gibi çözüm önerirsiniz?
Özellikle göz doktorunun yani gözü camı yani lens kullanırken kullanılan kaçınılmaz olarak karşılaşacağımız sorunlar gözde enfeksiyon oluşabilir veya bir alerji gelişebilir lense bağlı olarak. Bu durumda göz hekimine gidip mutlaka kontrole gitmek gerekiyor ve lense ara vermek gerekiyor. Mutlaka lensin yanında gözlüğümüzün olması gerekiyor ki en